Su altında kalan bir hastane ve içinde kurtarılmayı bekleyen onlarca hasta. Burası geçtiğimiz Ağustos ayında sel felaketine sahne olan Sinop'taki Ayancık Devlet Hastanesi. İlk kez yayınlanan görüntüler o anlarda yaşanan korkuyu ve ekiplerin insanüstü çabasını gözler önüne seriyor. Bölgeye ilk ulaşan doktorlu birlik 5. Ana Jet Üssü Arama Kurtarma Filosu yani Melek Filo.
Ayancık Devlet Hastanesi'ne indiğimiz gün hava çok kötüydü. Yani oraya giderken bile çok zorluklarla gittik. Gerçekten çok büyük fedakarlıklarla gittik oraya. Oraya indiğimiz gün çok korkunç bir yağmur yağıyordu. Yağmurdan helikopterin önü bile gözükmüyordu.
Ekiplerin ilk işi yoğun bakım hastalarının tahliyesiydi.
Merhabalar. Hava Kuvvetleri ekibi olarak geldik. Buraya yaralı tahliyesi için geldik. Hasta tahliyesi için.
Evet.
Aciliyeti olan hastalarımız varsa önce onları alalım.
Tamam, yoğun bakımda bir 4 tane hastayı alacağım.
Tamam. Sedyelerde yatıyor. Kaç hastanız var toplamda?
Şu an 20'ye yakın sevk alacak hasta var.
Tamam. Biz onların hepsini tahliye etmeye çalışacağız yakıtımız yettiği sürece.
Özellikle yoğun bakım hastaları vardı. 4 tane yoğun bakım hastası vardı. Bunların tabii yoğun bakım hastaları olduğu için oksijen ihtiyaçları vardı. Bunların bir an önce nakledilmesi çok önemliydi.
Şimdi bize Kayacık diye bir koordinat verecekler. Orada biz oraya indirip, buraya yakın bir bölgeymiş. Oradan ambulanslarla hastaneye götürecekler. Daha hızlı tahliye etmemiz için.
Bize bir koordinat verilecek. Biz görevlileri oraya bırakacağız. Oradan ambulansla tahliye edecek. Mutabık mıyız?
Tamamıyla mutabık.
Ardından diğerlerinin tahliyesi başladı. Hastalar büyük korku içindeydi. Ekiplerin onları sakinleştirmek için sarf ettiği cümleler duygusal anlar da yaşattı.
Beni götürün ambulansa ya, ben götürmüyorum.
Tamam, götüreceğiz diyeceğim seni, tamam mı? Şimdi seni indireceğiz, tamam mı? Helikopterle geldik sana.
Kurban olurum size.
Hiç rahat şey olma sen, tamam mı? İçin rahat olsun. Seni götürmeden gitmeyeceğiz buradan, tamam mı?
Tahliye edilmesi gereken hastalar doktor eşliğinde birer birer helikoptere taşındı. Hastaların kontrolleri helikopter içinde de devam etti.
Çok güzel teyzem. Nabzın çok güzel. Kalbin çok güzel.
Ekiplerin desteği yol boyunca da sürdü.
Gördüğünüz bu alan içinde müdahale etmeye çalışıyoruz. Ve bu alanda, dar alanda o insanları sağ salim götürebilmek hani gerçekten mesleki açıdan benim için dediğim gibi en zorlu şeylerden birisi ama ekibimin de destekleriyle bütün hastalarımızı sağ salim ulaştırabildik.
Melek Filo dakikalarla yarışarak büyük bir mücadele verdi ve arkalarında tek bir hasta bile bırakmadı.